Gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Sonra düğüm düğüm bilmecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Sonra düğüm düğüm bilmecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık.
Evet kıymetli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrencilerim. Bugün burada çok anlamlı bir etkinlik için bir aradayız. Kudüs ve Gazze davasını yüreklerimizde hissederek Fetih Suresini okuduk. Ve mavi kurdelelerimizle birlikte mazlumların yanında olduğumuzu göstereceğiz inşallah. Kudüs bizim ilk kıblemiz. Peygamberler diyarı, ümmetin onurudur. Gazze ise mazlumiyetin ve aynı zamanda direnişin adıdır. Yıllardır ambargo ve abluka altında yaşam mücadelesi veren kardeşlerimiz her türlü yokluğa rağmen sabırla, sebatla ayakta duruyorlar. İşte bu sabır ve direnişe Arapçada sumut denir. Yani dimdik durmak, vazgeçmemek, kök salmak demektir. Rabbim Kudüs'ü özgürlüğe, Gazze'yi selamete kavuştursun. Rabbim Sumud filosunu muvaffak eylesin. Niyetlerini bereketlendirsin. Ve Rabbim bizleri mazlumların duasına layık olan kullarından eylesin. Hepinize teşekkür ediyorum. Dualarımızın kabulünü Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Amin, amin, amin. Bu hürmeti ve bi hürmeti Taha ve Yasin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.